Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte hem pratik hem de çok lezzetli tahin ve ceviz eşliğinde lokum gibi pişen balkabağı tatlısı yapacağız. Dilerseniz tatlımızı hazırlamaya geçelim. İlk olarak bir kilo yedi yüz elli gram balkabağının çekirdeklerini temizledikten sonra dilimleyelim. Bir soyacak ile kabaklarımız hafif beyaz kalacak şekilde kabuklarını soyalım. Soyacağın ulaşamadığı yerleri bir bıçak ile soyalım. Tatlımızın daha güzel görünmesi için kabaklarımızın iç kısmını hafif bir şekilde temizleyelim. Soyup temizlediğimiz kabaklar bir kilo üç yüz gram kaldı. Kabaklarımızı istediğimiz boyutlarda doğrayalım. Doğradığımız kabaklarımızı uygun bir tencereye alalım. bir buçuk su bardağı toz şekeri kabakların her yerine serpelim. Şeker miktarını damak zevkinize göre azaltıp arttırabilirsiniz. Tencerenin kapağını kapatalım ve iki üç saat bekletelim. Ben iki saat kadar beklettim. Şeker tamamen erimiş ve kabaklar suyunu salmış. Siz şekerin tamamen erimesi için birkaç saat bekletebilirsiniz. Kabaklarınızın suyu saldığı için pişme esnasında su eklemenize gerek yoktur. Suyunu salan kabaklarımızı orta ateşte ağzı kapalı bir şekilde yirmi beş dakika pişirelim. Bu sürenin sonunda kabaklarımı bir çatal ile kontrol ediyorum. Yeterince yumuşamadığı için kısık ateşte on dakika daha pişmeye bırakıyorum. Bir çatal ile tekrar kontrol ediyorum. Eğer çatal rahat bir şekilde batıyorsa kabaklarımız pişmiş demektir. Pişen kabaklarımızı ocaktan alarak bir kenarda soğumaya bırakalım. Benim kabaklarım toplamda otuz beş dakika pişti. Pişme süresi kabakların cinsine göre değişebilir. Soğuyan bal kabağı tatlımızı bir tabağa alalım. Ben üzerine tahin ve ceviz ile süsledim. Siz dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Bugün de bir tarifin daha sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın.